Gel kızım. Evet, hadi şimdi sessizce yapalım, tamam. Hadi gel. Ver. Bana vereceksin. Şşt, kameraya bakmana gerek yok. Hadi bana şimdi yeşili ver Talya. Sen bana ver, ben dizeyim kızım. Talya. Talya hadi bunları ver bana. Ver kızım onları bana. Evet, ileriye git. Önce sarıyı yapacağız. Heh. Tamam. Hadi getir şimdi. Evet, şimdi bunu da koyalım. Bekle. Bekle. Baştan. Baştan, baştan, baştan. Hadi. Şşş. Sessiz ol. Dur, dur, dur. Dur. Sessiz ol. Yeşili ver. O değil. Şunu vereceksin. Onu da alacağım biraz sonra. Dur. Sakın yıkma. Dur. Bekle. Şşş, Talya. Çok az kaldı.
Ah.
Evet, onları da koyacağız şimdi. Talya çok az kaldı. Onu da ver. Onu da ver. Dur bekle. Sakın yıkma, tamam mı kızım? Hadi bir tane daha yapalım. Kameraya bir tane öpücük at. Elinle böyle kokulu öpücük. Bir de yalandan gül. Dil çıkart bir de. Yap. Ma yap. Mı. Dur kızım ama sen üflüyorsun ya. Heh. Dur ileriye git. Hayır, hayır dur. Aha.